Çırılçıplak edip üzerimi kestiler. İç çamaşırıma kadar kestiler. Videomu çektiler. Videoda bana söylettikleri kelime: ben kötü bir insanım, onlar iyi insanlar. Ben kötülük ettim, ben ihanet ettim. Özür dilerim, çok pişmanım. Bu tarz cümleler söylediler. Egolarımı tatmin ettiler bir nevi. Sonrasında cinsel organımı açıp oynadılar ve daha önce biriyle ilişki yaşayıp yaşamadığımı kontrol ettiklerini söylediler. Ben de yaşamadığımı söyledim. Evet doğruymuş, doğru söylemişsin, yaşamamışsın ama istesem şuraya 30 tane erkek çağırabilirim diye telefonunu açtı. Yapmaması adına yalvardım. Sonrasında Murat Bey yukarıya çağırdılar. Aşağıya kolaçan ettiysen gel diye. Adam yukarı geldiğinde dediler ki Demet mi sana yakınlaştı, sen mi ona yakınlaştın? O da dedi ki hayır, Demet başlattı, yalan söylüyor dedi.